Nerede kaldı patatesimiz Elif?
Bilmem.
Kahvemiz geldi ama patatesimiz daha gelmedi.
Evet.
Patates istiyoruz. Hadi söyle. Patates istiyoruz.
Patates istiyoruz.
Patates istiyoruz.
Patates istiyoruz. Patates istiyoruz. Patates istiyoruz. Patates istiyoruz.
Çok mu acıktın?
Evet. Belki buradan böyle döneyim. En önce patatesimiz çabuk gelirdi ama çabuk gelmiyor.
Bir gel yanımda söyle bakayım. Bir duyayım seni, gel. Patatesin acaba niye gelmiyor? Hı?
Bilmem. Yani bilmem. Çok yumuşaktık için.
O su öyle dökülür mü? Yapma, patlayacak. Elifçim patlayacak.
Tamam.
Açmayalım, dur açmayalım. Anneciğim patlar o, yapma.
Anne, kahvem dökülüyor.
<gasps> Dökülüyor mu? Aman Allah'ım, dökülmesin. Patates bekliyoruz ve patates hayır.
Şaka.
Patatesimiz daha gelmedi. Acaba niye gelmedi?
Anne dolu. Abi de salıncak boş. Ne çok çocukları olmuş onların ya.
Ne olmuş?
Çocukları çok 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 çocukları olmuş onların.
Çok mu olmuş?
Ama çocukları çok olmuş.
Senin de o kadar kardeşin olsun mu? Hii, nasıl olsun ya? Bakamayız ki.
Bakarız.
Sen sırf oyun oynamak için istiyorsun değil mi öyle?
Ya nerede kaldı bunlar ya?
Acaba nerede kaldı?
Gitmeyeyim onların yanına. Anne kahveni getir.
Patates, patates istiyoruz. Patates istiyoruz.
Bakayım. Bakayım önce.
Ne var ki kahvede? Çocuklar kahve içmez.
Bakıyorum sadece.
İçine mi düşeceksin?
Ay, pis kokuyor.
Evet.
Ha, kediciklere bak.
Ben
Hadi git kovala onları.
niye? Ama anne çok tatlılar. Kullanmaz ki. Yoksa bana kızarlar.
Ne yapıyor onlar?
Öyle donmuşlar. Öyle bir şey dondu. Öyle baka baka dondu o.
Onlar acıkmış değil mi? Yemek bekliyorlar, yemek. Değil mi Elifçim? Bir bana dön bakayım. Bir bana dön. Ama o suyu patlatırsan yüzüne gelir.
Ben de aşağıya dökerim böyle.
Elifçim. Elifçim. Yanağında bir şey var. Yanağında bir şey var.
Şaka yapmıyorum.
Şaka yapmıyorum, yanağında bir şey var.
Şaka yapıyor musun?
Bakayım, bakayım.